Milletini değil koltuklarının devamını düşünen bir anlayış kalıbı içerisinde dünya her geçen gün daha da tehlikeli bir hale gelmektedir. Rejimi korumayı vatanı korumak ile bir gösteren rejimin savunmasını vatan savunması diye kılıflayan bir anlayış hakimdir. Ama rejimler ve şahsi iktidarlar vatan pahasına korunamazlar. Bunun neticesi ne olursa olsun o ülkeler ve milletler için yıkımdır. Burada tek mağdur ve tek kaybeden insanlardır, masumlardır, kısaca insanlıktır. Unutulmasın, bugün İran ile İsrail arasında yaşanan çatışmada da görünen şey budur. İsrail hükümetinin gözü dönmüş terörizmiyle Molla rejiminin iç ve dış siyaseti aklanamaz. İran rejiminin halkına baskısı ve bölgede uyguladığı yayılmacı siyasette İsrail vahşetini haklı çıkartamaz. Bölgemizde de Türkiye'mizde de artık siyaset şantajlarla yapılmaktadır. Bu yolda örgütler, partiler, iktidarlar, enerji, tarım ve ulaştırma sektörleri, istihbarat, hukuk, her yol ve her şey kullanılmaktadır. Bakın ortadaki garipliklere bakın. Bizim iktidar İsrail'e ve operasyonlarına karşı olduğunu söylüyor. Doğru mu? Söylüyor bunu, doğru. Peki aynı iktidar ve ortakları PKK'nın silah bıraktığını, terörsüz Türkiye hedefinin gerçekleşeceğini söyleyip katillere kahraman muamelesi yapıyor. Bu da doğru mu? Bu da doğru. Peki PKK'nın İran kolu PJAK'ın elebaşısı ne diyor biliyor musunuz? İsrail'in İran'a yönelik olası saldırılarını destekliyoruz. İran'a yönelik operasyona katılmaya hazırız. Bölgede hakimiyeti kurmak için gerekeni yaparız diyor. Orta oyununu görüyor musunuz? Eş zamanlı olarak Cumhur Koalisyonu ortağı da Türkiye için yaptığı açıklamaların neredeyse aynısını İran için yapıyor. Kendi ülkesindeki farklılıkları yok sayan bir anlayış, işte bugün İsrail, yarın başka hegemonik emperyalist ülkelere davetiye çıkarır. Bu davetiyeyi onların elinden almanın en iyi yolu demokratikleşmektir diyor.
İran'a da bir an önce kendi meselelerini demokratik yol ve yöntemlerle müzakereyle çözülmesini belirtmek istiyorum diyor bu hükümetin ortağı. İşte söylediğim şantaj siyaseti budur. Emperyalizmle kucak kucağa ve kol koladır. Ya aracıdır ya amacıdır. Ya kuklasıdır ya da kuklacısıdır değerli dava arkadaşlarım. Terörsüz Türkiye'de, terörsüz Türkiye ambalajına sarılıp Türkiye'nin önüne bir bela olarak koyulan projede esasen bunun başka bir görüntüsüdür. Bizim iktidar güya İsrail'e karşı ama İsrail'in taşeronu terör örgütüyle kol kola. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu demek geçiyor insanın içinden.